Yepyeni bir F C yirmi altı oyuncu kariyerine başlıyoruz. İsmimiz sihirbaz anlamına gelen El Mago Hakkı. Ardından karakterimizi oluşturuyoruz. Artık hazırız. on yedi yaşındayız. Yolculuğumuza başlıyoruz. Hedefimiz futbolun zirvesine tırmanabilmek. Şampiyonlar Ligi'ni, Ballon d'Or'u kazanabilmek. Yani gerçek bir GOAT olabilmek. Bunun için kimden yardım almalıyız? Tek bir kişi var. Cristiano Ronaldo. Nereye mi gidiyoruz? Arabistan'a, Riyad'a gidiyoruz. Al Nassr'ın yolunu tutuyoruz. Jorge hocamızdan da onayı aldıktan sonra artık takımdayız. Dünyanın en iyisiyle artık aynı takımdayız. Cristiano Ronaldo ile bin gol hedefimiz başlıyor. Ve takımla ilk antrenmanımıza çıkıyoruz. Ve ne göreyim, Cristiano Ronaldo tam bir GOAT. Yine burada Cristiano Ronaldo arkamızdan geçiyor ama bize bir selam bile vermiyor. Olsun be Ronaldo, biz seni yine de çok seviyoruz. Ardından hakkımda yapılan sosyal medya paylaşımlarına bakıyorum ve bir nokta yetmiş dört milyon beğeni mi? Oha lan, kimim ben? Demiyoruz tabii ki de. Hemen koşuyoruz antrenmana. Çünkü hedefimiz ilk on biri kazanabilmek. Cristiano Ronaldo gibi olabilmek. Hayvan gibi antrenman yapıyoruz. Koşu, pas, şut ne varsa yapıyoruz. Ronaldo gibi Ballon d'Or'u, Şampiyonlar Ligi'ni, bütün kupaları almak istiyoruz. Ve teknik direktörden de bu antrenman sonrası tam puan alıyoruz ve ilk on bir için garantiyi alıyoruz. İlk maçta Ronaldo ile yan yanayız. Bu bir rüya olmalı. Ve Al Nassr'la ilk resmi maçımıza başlıyoruz. Sakin abi, bekle beni. Bekle beni. Gel bana. Gel abi, gel gel gel. Tamam, çok güzel. Mane geç içeriye. İndir onu. Hadi be, olmadı. Tamam, tekrardan gel bana. Mane çok güzel orta. Yaz onu Mane. Tamam, gel bana. Çok güzel. Hadi be, araya girdi. Geldim bana. Mane sen de bu abi. Tekrar gel bana. Çok güzel Ronaldo, gir içeriye abi. Ronaldo gir içeri abi. Çok güzel. Sen de Ronaldo, yaz onu. Hadi be. Tamam, ben de Ronaldo. Çok güzel bir roveşeto denemesi. Harika. Bir an aklıma Juve maçı geldi. Harika. Olacak olacak, geliyoruz. Sakin. Gel bana. Tekrardan gel bana. Gel gel. Çok güzel. İndirdim. Güzel pas. Hadi be, kaleci de kaldı. Tekrar gel bana. Çok güzel. İndirdim onu. Yazar mısın onu? Onu yazarsın be. Harikasın be. İlk maçtan asistimizi yapıyoruz. elli goldü. Kaldı geriye kırk dokuz gol. Ha, yalnız var ya, şurada Toni Kroos gibiyim be. Harikayım yalnız, mütevazı olamayacağım ya.
Tekrardan Ronaldo sana geliyorum abi, sakin. Ronaldo indir onu. Ah be, az farkla kaçtı. Abi bas onu bak, bas onu, yemeyelim onu. Simakan, Simakan tut onu. Simakan abi penaltı mı? Hayır yapma ya. Of, maalesef bu penaltının ardından mücadele bir bir sona eriyor. Maç berabere bitse de benim maç performansım çok iyiydi. Asistim, koşum, driplingim, her şeyim vardı. Soyunma odasından da hocanın takdirini kazanmayı zaten başardım. Bir sonraki maçta da on birde olacağım. Maçtan sonra birlik beraberlik mesajı paylaşıyorum böyle biraz dostane. Hemen ardından antrenman sahasına iniyorum. Çünkü hedefim ilk on biri garanti altına alabilmek. Ronaldo gibi gerçek bir GOAT olabilmek için hayvan gibi çalışmam lazım. Diğer bir maçımız Eşşebap karşısında dakika yirmi birde çok güzel bir gol atıyorum ve hayvan gibi seviniyorum. Mükemmel bir gol attım. Zaten böyle bir gole de böyle bir sevinç gerekir. Çok güzel Bundesliga logosu gibi yazmışım yalnız golü ha. Harikayım be. Ardından dakika kırk ikide Ronaldo'yu görüyorum şurada. Çok klas bir ara pasla maçın skorunu iki sıfır yapıyoruz ve mücadeleyi iki sıfır kazanmayı başarıyoruz. Soyunma odasında Ronaldo beni böyle alkışlıyor be. Ve son hazırlık maçımız Al Najma Saudi ile Ronaldo'ya yirmi yedinci dakikada mükemmel bir asist yapıyorum. Mükemmel bir gol atıyor. İşte bu be. Yalnız çok iyi ikili olduk ha. Bak yine aradan, yine aradan, yine aradan, yine gol. Yine iki sıfır kazanıyoruz. dört asist şimdiden Ronaldo'ya. Mükemmel ikili olduk Ronaldo'yla. Maçı iki sıfır kazanıyoruz. Teknik direktör yardımcısı ilk on birleri açıklamak için giriyor. Abi gerilime gerek yok. Bak kabak gibi orada benim ismim yazıyor. Ben o ilk on birdeki formayı hak ettim. Ama yine de şaşırıyorum ya, bir garip oldum ha. Ve ilk lig maçımızda ilk on birdeyim. Ronaldo ile yan yanayım. Maçtan önce böyle Ronaldo bana tiyo veriyor. Şöyle şöyle böyle böyle yap diye. Ve artık hazırım. Sakin. Gel abi, çok iyi. Koşum çok iyi. Çok güzel. Gel bana. Abi bir sıfır onu. Abi her türlü yazarım ben onu. Her... Lan! Lan rezil olduk. Lan rezil olduk. Ulan cümle aleme rezil olduk lan. Taraftar küfür, hakarete başladı. Ama onuncu dakikada Allah'tan Cristiano Ronaldo gelen bu asisti çok güzel gole çeviriyor. Bir tık taraftarın nabzını almayı başarıyor. Beni bir beş on dakikalığına unuturlar artık ya. Çok güzel gol yalnız bu arada. Geliyorum. Gel bana. Çok iyi hadi be. Olacak olacak. Sakin. Sakin. Çok güzel. Açtım ortayı. Bekle. Mane, Sendo yaz kurtar beni. Olmadı be. Hadi be. Çok. Aman aman Bento sakin. Ve ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. Benim acilen bir şeyler yapmam lazım ya. Çok güzel Ronaldo. Sendeyim abi. Seni göreceğim şimdi. İndir onu. At beni kurtar. Bak taraftar bana zaten kızıyor. Abi kapat onu. Bak gol yersek taraftar yine benden bilecek. Kapat onu. Çok iyisin Bento.
Çok güzel, gel bana. Çok iyi indirdin Ronaldo, geç içeri, indireceğim yukarıdan. Çok güzel indirdim yalnız, geliyor. Gol mü? Gol mü be? Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Şiir gibi gol. Lan fizik kuralları bozuldu. Direğe bak. Yalnız şu gol, ya şu asiste bak abi, mükemmelsin be. Robin Van Persie misin be? Bu gole. Yalnız şuna bak şuna. Abicim bak, bu gole Puşkaş vereceksiniz bu sezon. Bu gol Puşkaşlık gol. Harika bir gol. Teknik direktör çılgınlar gibi seviniyor. Abi bak benim asiste de sevin, tamam mı lan? Yine sakin. Sakin. Çok iyi indirdim ve gol. Gol üç sıfır. Tabi taraftar abicim, ben ne dedim? Sakin olun bak bak. Bak Ronaldo'ya sarılıyorum. Bak bak Ronaldo'nun boynunu yiyorum. Üstünlük belirtisi bak bak. Maçı üç sıfır kazanmayı başarıyoruz. Ronaldo'ya hat-trick yaptırıyorum ilk maçımdan. Ve çok önemli bir mücadele. Asya Şampiyonlar Ligi'nde Shanghai Ports'la karşılaşıyoruz. Oğlum hakemler Çinli, takım Çinli. Oğlum şike var lan bu maçta. Shanghai Ports mücadeleye başlıyoruz. Ronaldo çok iyi ayak koydu. Abi gör beni. Çok iyi pas. Abi onu atarım. Onu atarım. Onu atarım. Onu attım. Onu attım. Allah'ım sonunda attım. Sonunda attım. bir sıfır öndeyiz. bir sıfır öndeyiz. Lamine Yamal. Bekle oğlum bak bekle. Senin için geliyorum bak. Bekle beni. Sakin. Abi geç içeri Ronaldo. Çok iyi indirdim yalnız. Ah be kaleci çok iyi. Ki kurtardı. Yine Ronaldo sende abi. Yalnız pasın güzelliğine bak. Pasın güzelliğine bak. Yine gol be. Gol be. Harikayım ya. Bak sü, sü yapıyoruz. Sü. Ronaldo ile sü yapmak da nasip oldu be. Var mı ötesi be? Ve Ronaldo bu golden sonra maçtan alınıyor. Ronaldo çıkar çıkmaz maalesef Shanghai Ports ağlarımıza bir gol atmayı başarıyor. Ama olsun maçı. Ne oluyor ya? Kardeşim sen nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Yine de maçı iki bir kazanmayı başarıyoruz. Maçtan sonra Ronaldo diyor ki oğlum git bir röportaj ver beni falan da öv diyor. Dedim ki övmem mi ustam? Ronaldo olmasa bu takım çö... Yani neyse falan diyorum. <laughs> Neyse orayı kesin abi. Ve El Tamon maçındayız. Maçta öyle güzel bir asist yapıyorum ki Ronaldo mükemmel bitiriyor. Yalnız pasa bak abicim, ben gitgide Toni Kroos'a dönmeye başladım. Maçı da iki sıfır kazanmayı başarıyoruz. Ve maçtan sonra Ronaldo geliyor böyle bana bir sarılıyor falan. Abi Ronaldo bendeki ışığı gördü abi. Gördü bendeki ışığı. Ve Şampiyonlar Ligi'nde rövanş maçında Shanghai Ports karşısındayız. Erken dakikalarda bir atak buluyoruz. Ronaldo'yu çok iyi indirdim. Haydi Ronaldo. Kaleci çok iyi kurtardı be.
Sakin, kapat orayı Simakan. Simakan kapat orayı bak. Bak çok tehlikeli geldiler Bento. Çok iyisin. Aman yemeyelim bak, yersek çok büyük tehlike. Bento yine kurtardı. Ronaldo geç içeri, indirdim abi yukarıdan. Yalnız pasın klaslığına bak ya. Ronaldo indiremedi. Orada çok iyi vurdu Brozovic ama maalesef son dakikalarda kontratak yapabilir miyiz? Maalesef mücadele sıfır sıfır bitse de bir üst tura yükseliyoruz. Bu arada ligde de Al Fahya karşısında erken dakikalarda Ronaldo'ya çok güzel bir ara pas bırakıyorum. Ronaldo ilk pozisyonu kaçırsa da takip golü geliyor ve mücadelenin ikinci golünü de ben atıyorum ve mücadeleyi iki sıfır rahat bir şekilde kazanıyoruz. El Kadisiyah karşısındayız. El Kadisiyah tehlikeli geliyor. Kapatalım abi. Aman dikkat. Hadi be. Ah be, maalesef Kadisiyah ilk dakikalarda öne geçse de Ronaldo gel abi. Çok güzel indiriyorum sana. İndirdim, mükemmelsin. Harika bir golle bir bir oluyor on dördüncü dakikada. Ronaldo nereye gidiyorsun kardeşim? Gel beraber sevinelim ya. Sakin. Gör beni. Gör beni Mane. Çok iyi indirdin. Köşeye böyle tattım. Mükemmel. Dakika yirmi dört. iki sıfır yine geldim. Sakin, yine mükemmel bir şut. üç oldu. üç oldu. beş maçta üç gol atmışım. Harikayım be. Sakin. Gel bana, gel bana, gel bana. Penaltı mı? Penaltı. Yalnız bak, bak, bak. Oscar'lık oyunculuk sergilemişim orada bak. Penaltıyı da aldırıyorum takıma. Bak abicim bak, bak hiç dokunma yok. Nasıl kendimi yaratıyorum ya. Leonardo DiCaprio muyum be? Ronaldo bu penaltıyı da gole çevirdikten sonra dört bir oluyor. Yalnız ben de yüzsüz gibi seviniyorum ya. Karşı takımın rızkını yedik ya. Ve Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Al Hilal'le karşılaşıyoruz. Mücadeleye başlıyoruz. Sakin gel Mane, çok güzel. Çok güzel Mane. Birlikte gelelim abi. Hemen verme. Şimdi sakin. Gel bana. Gel gel yavaşça gel. Gel. Çok güzel. Yazar mıyım onu? Hadi be. Yine kaçırdım ya. Ben buradan niye gol atamıyorum ya? Abi sakin bak. Çok tehlikeli. Darwin Nunez'i tutun orada bak. Darwin Nunez'i tutun. Bento çok iyi kurtardı. Bak bak bak. Benim fizik de gelişiyor ha. Adamı nasıl poşet ettim orada. Sakin bak. Çok abi karşı karşıya kaldı. Gol mü? Gol mü? Gol. Maalesef gol. Al Hilal bir sıfır öne geçmeyi başarıyor. Burada indirdim Ronaldo'yu ama olmadı maalesef. Devam eder mi? Etmedi.
Çok güzel. Geç Ronaldo, sen koşarsın, sen koşarsın. Yalnız pasın güzelliğine bak derken bir bir. Çok güzel bir gol. Abi ne oluyor orada? Yine fizik kuralları bozuldu maçta ya. Yine fizik gitti. Yalnız bak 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 abicim ayağa bak. Bendeki bileğe bak. Toni Kroos kıskanır şu pasları ya. İlk yarı bir bir sona eriyor. İkinci yarıdayız. Çok tehlikeli, aferin Bento. Bak tut orada Simakan. Koulibaly'yi tut orada. Koulibaly'yi tut orada ya. Abicim tut onu orada ya. kırk yaşına gelmiş adam orada tutamıyorsan yuh sana ya. Şuna bak ya. Bayağı da güzel atmış ha. Tamam sakin. Yine tehlikeli geliyor. Abi abi Allah. Vallahi şansa yemedik bu sefer. Çok güzel. Çok güzel Ronaldo. Geç abi, indiriyorum. Çok güzel. Lan kaleciye bak be. Neuer çıktı içinden. Abi ben kimi alkışlıyorum orada ya? Sakin. Yalnız çalımı kes. Çok güzel çalım. Sakin bak, kapat orada abicim bak. Çok hızlı geliyor bunlar ya. Malcolm abi çok hızlı o adam bak, kapatalım. Kapatalım, direkt kurtardı. Vallahi direkt kurtardı. Mücadeleyi de iki bir kaybediyoruz maalesef. Maçtan sonra bayağı sert açıklamalarda bulunuyorum ben de. Ve yarı final rövanş maçında Al Hilal'e konuk oluyoruz. Mücadele başlıyor. Al Hilal tehlikeli geliyor. Abi tutun o adamı orada. Abi bu adam niye bu kadar hızlı ya? Niye bu kadar hızlı Bento? Çok iyisin. Çok iyisin Bento. Korner. Korner kullandılar. Uzaklaştırdık. Aman dikkat. Çok iyi. Atak hala devam edecek. Abi adamlar gitmiyor ki. Bento çok iyisin. Bak yirmi dört dakikadır tam sağ baskı yapıyorlar ya. Bento kapat orada, çok iyisin. Uzun oynadın. Ben de Ronaldo koş abi. Ronaldo koş. Abi kırk yaşındasın ama sen koşarsın. Abi senle ben varız bu takımda. Ronaldo çok iyisin. Brozovic'i gör. Brozovic'i gördün ve gol be. bir sıfır. bir sıfır harika. Çok güzel. Golden hemen sonra tam sağ baskı yaptık. Presle almayı başardık topu. Çok güzel. Çok iyi pas. Ronaldo vurdun be, olmadı be. Ah be. Gördün beni. Çok güzel. iki sıfır mı? iki sıfır mı? Tabii ki de iki sıfır. iki sıfır tabii ki de. Çok güzel gol. Finale koşuyoruz resmen. Bundesliga logosu gibi şut vurdum yine ya. Harikayım ya. Ronaldo muyum ben be? İlk yarı iki sıfır bitiyor. İkinci yarı başlar başlamaz çok hızlı bir kontratak yiyoruz. Kapat abi orada. Kapat. Kapat. Kapatamadık maalesef. iki bir. Abi yine bu skor bizim için çok kötü oldu ya. Bu arada tekrardan çok tehlikeli bir atak. Çok iyi kurtardın ah be. Yine mi ya? Bu skor bize yetmez. Bu skorla biz şu an eleniriz. Hoca bana bayağı kızdı. Hocam bana niye kızıyorsun ya?
Şimdi Ronaldo'yu gördüm. Güzel indirdim. Ronaldo indirdi. Hadi be. Ah be. Ah be. Nasıl kaçırırsın ya? Al Nasır. Abi çok iyi tutalım orayı direkt. Abi direkt olmasa gol ya. Ronaldo'yu çok iyi gördüm ve mükemmel bir gol. Olağanüstü bir gol. Yalnız asisti kes. Hala bir umut var. Hala bir umut var. üç iki. Bu maç uzatmalara gider bu skorla. Ronaldo'yu çok iyi görüyorum. Çok iyi anlaştık biz Ronaldo'yla. Çok iyi. Yalnız golün klaslığına bir bakar mısınız ya? Çok iyi. Asist ayrı, gol ayrı güzel. Hocamız böyle seviniyor. Tabii sevineceksin hocam. Ben varım bu takımda. Çok tehlikeli geliyor abi. Yersek biter. Bento çok iyisin. Kapat Simakan. Kapattın, uzaklaştırdın. Ve evet. Evet, maç uzatmalara gidiyor ama Ronaldo maalesef maçtan çıktı. Ronaldo'suz oynayacağız. İlk uzatma devresinde bakalım nasıl olacak. Geliyorum ben sakin. Abi enerji de kalmadı ki. Vurdum o. Ve karşı karşıya kaçırdım. Yıkıldım. Vallahi yıkıldım. Abi gör beni orada. Gör beni kafayı. Kafayı gömeceğim oradan. Hadi be. Bu sefer tamamen yıkıldım. Vallahi yıkıldım ya. Ve mücadele penaltılara kalacak. Bakalım nasıl olacak? Abi Darwin atar ya. Darwin kesin atar ya. Bu kesin atar. Oha, kaçırdı lan. Abi ben atarım bak. Ben atarım bak. Abi benim klasik yer orasıdır. Abi kaçırır mısın? Hadi be. Ya bak bu Felix kaçırır. Bak bu salak kaçırır bunu ya. Abi ben biliyorum ya. Ya ben malımı biliyorum ya. Abi hadi Bento. Hadi. Çok güzelsin Bento. Harikasın. Bak bak bu adamın zaten bak bu kaçırır. Bunun atma şansı yok ya. Şunun gelişinde hayır yok zaten ya. Abi ben biliyorum bak. Ben harbi biliyorum ya. Abi tut onu Bento. Tut onu. Ana adam çok kötü kaçırdı. Sultan harikasın be. Sultansın be. Abi tut onu finaldeyiz. Tut onu finaldeyiz. Tut onu finaldeyiz. Tut onu finaldeyiz be. Helal olsun ya. Bento, Sultan, ben Ronaldo abi. Takımda dört kişiyiz ya. Başka kimse yok ya. dört kişi takımı finale taşıyoruz abi. Ya Kamara, Joao Felix gidin abi siz sevinmeyin ya. Ve finaldeki rakibimiz Al İttihad oluyor. Karim Benzema ile oynayacağız. Maç başlayacak birazdan. Bergwijn'le Karim Benzema, Ronaldo ile ben. Mücadele başlıyor. Çok güzel. bir sıfır öne geçer miyiz? Offside. Hadi be. Abi sakin. Kapat bak Benzema. Benzema araya giriyor. Bak ben... Abi Benzema araya giriyor diyorum ya. Ya Bento. Abicim sen nasıl yer tutuyorsun? Benzema nerede? Sen neredesin ya? Bak yine geliyor. Abi yine geliyor. Vallahi geliyor. Benzema Bento. Aferin bak bunu iyi tuttun bari.
Çok güzel Ronaldo çok iyi ayak koydu. Haydi haydi gol atar mıyım? Ronaldo geç abi. Çok güzel. Köşeye mükemmelsin be. Mükemmelsin bir bir. Haydi o kupayı alacağız. O kupayı alacağız biz. Ronaldo sen yine nereye gidiyorsun kardeşim ya? Abi Benzema'yı tut orada bak. Abi o adam çok tehlikeli şut vuruyor. Bergwijn Milano. Abi vurdum Bento çok iyi. Yine geldim. Abi çok iyi kaptın. Gel bana tekrar Ronaldo gel. Gel bana. Gel bana. Ah be. Ah be. Nasıl kaçtı bu? Ronaldo yazarsın or... Ne? Abi bu nasıl free kick? Abi sen Arsenal'a nereden gol attın Ronaldo? Bu nasıl free kick? Abi çok iyi orta. Çok iyi orta bu arada. Atar mısın? Atarsın. Sen onu atarsın. iki bir. Şu an kupanın sahibi olabiliriz. Yalnız asistin güzelliğine bak ya. Ronaldo'nun golünü de geçtim de asistin güzelliği bambaşka bir seviye ya. Yine çok güzel geldik hadi be. Abi şutu geliştirmem lazım. Şutum çok kötü ya. Geldi. Çok güzel tuttum. Yine geldim bana çok güzel Ronaldo. Seni görüyorum abi. Çok güzel. Abi üç yap rahatlayalım. üç yap rahatlayalım. Abi ver buna pas. Atamaz. Abicim o atamaz onu orada ya. Ve ve şampiyon muyuz? Maç bitti mi? Maç bitti mi? Şampiyon, şampiyonuz be. Sonunda be. Takımı şampiyon da yaptım ya. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım kardeşim? Daha ne yapayım ya? Ben olmasam nah şampiyon olurdunuz ya. Abi kupayı bana verin bak. Bak kupayı bana verin. O kupa benim hakkım. Bak başkası kaldır. Abi sen niye kaldırıyorsun ya? Ulan takım için hiçbir şey yapma. Brozovic ya. Joao Felix ya. Kamara abi ya. Siz gidin ya. Ya şu kupayı Ronaldo ben bir de Sultan kaldırması lazım. Bir de Bento ya. Size ne oluyor ya? Bak bak abi benden fazla seviniyorlar ya. Hayret bir şey ya. Ve Asya Kupası şampiyonuyuz. Ballon d'Or'da Erling Haaland kazanmış bu yıl. Seneye ben kazanacağım kardeşim. Ve şampiyon olduktan sonra menajerimiz Rabia abla geliyor ve sana mükemmel bir teklif var diyor. Dedim ki abla hangi takım? Dedi ki Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birisi. Dedim ki para var mı? Dedi çantayla. Dedim hangi takım? Takımın ismi devam edecek.